Hocam bir hastanız geldi, kapıdan girdi muayenehaneye. Yüzünden ya da vücudunun duruşundan, hareketlerinden bir teşhis koyabiliyor musunuz ilk görüşte?
Aslında evet, kalp hastalıklarının ilk görüşte bir bulgu verdiği durumlar oluyor. Bazen hastayı ilk gördüğünüzde evet bu hasta bunun hastası diyorsunuz. Bu aslında biraz da meslekte yıllar geçmekle alakalı. O kadar çok bu tür hastayı görüyorsunuz ki evet bu hasta bu hastalıktan dolayı bana gelmiş diye düşünüyorsunuz. Mesela ileri kalp yetmezliği hastalarının bir yüzü vardır. Bu yüz genelde pembe yanaklar, mor dudaklar, bitkin bir görünüş ve bunun yanında yüz mimiklerinin azaldığını görüyoruz. Bu bize yüz mimikleri de azalmış, donuk bir yüzle bakıyorsa ve bu tür ifadeler varsa ben diyorum ki bu hasta gerçekten bir ileri kalp yetmezliği hastası. Dikkatle bir muayene etmek lazım diyorum. KOAH hastaları çok ciddi belirti veriyor. Özellikle çok ağır sigara içiciler mesela dudakları çok kocaman oluyor, mor oluyor. Zaten hastanın dişlerinden, görünüşünden, bıyığının sarı olmasından falan her şeyden bunu anlamak mümkün oluyor. İleri kontrolsüz diyabet hastaları mesela çok soluk bir ciltleri oluyor, kuru bir ciltleri oluyor ve biz bunun gerçekten kontrolsüz bir şeker hastalığına bağlı olduğunu anlayabiliyoruz. Özellikle yürüyüşünde bir aksama oluyor, mutlaka bir göbek çevresi yağlanması oluyor. Hatta bu hasta grubuna anjiyosunu izlediğimde ben diyorum siz şeker hastasısınız zaten. Evet, nereden bildiniz diyor. Bu da anjiyo görüntüsünden tanı koymak oluyor. Çünkü şeker hastalarının anjiyoları çok daha kompleks, birçok yerinden daralmış damarlar görüyoruz. Mesela ileri aort darlığı olan hastalar, bir tane hastamı hatırlıyorum. Hastayla konuşurken ileri aort darlığı olduğunu da görüyorum. Karşımdaki koltukta bir içi geçti, bayıldı. Yani çünkü bayılma ileri derecede aort darlığının çok karakteristik bir bulgusu. Dedim yani sizin artık ameliyat olmanız gerekiyor, farkında değil misiniz? Bana bunlar oluyor zaten dedi. Ve bayılmayla direkt doktor görüşmesinde hiçbir tetkik yapmadan tanısını koymak mümkün olabildi. Yani meslekte yıllar geçtikçe hastaların yüzünden bile nasıl bir hastalığı olduğunu anlamak mümkün olabiliyor. Bazen tetkikinden nasıl bir hastalık olduğunu, yani kalp dışında ne hastalıkları olduğunu anlamamız mümkün olabiliyor. Mesela biz hastayı ameliyat edeceğiz ama bu ameliyat ne kadar riskli bir ameliyat olacak? Daha ekstra ne testler isteyebiliriz? Bunu ilk girişinden, yürüyüşünden, oturuşundan anlamamız mümkün oluyor. Tecrübe aslında cerrahide her şey galiba.